Bir insan neden zengin olamaz?
Şimdi fakirlik de zenginlik de bizim şu anki toplumda baktığımız zaman ne diyoruz? Bu bir kader. Yani zengin olması gerekiyormuş, zengin olmuş, fakir olması gerekiyormuş, fakir olmuş diyoruz. Genel olarak bu bizim bir imtihanımız diyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Aslında bir şeylere bir şeyler sebep oluyor. Yine onu söyleyeyim. Yani Cenab-ı Hak evvelinde her şeyi bildiği için bizi zorluklarla imtihan edeceğini söylüyor. Yani ne yapacağımızı bildiği için biz kendimizin ve evlatlarımızın başına neler getireceğiz ileride, neler yapacağız bunları biliyor. Yani sen böyle yapacaksın, senin çocukların da bu yüzden uzun bir süre fakir kalacaklar. Sen yetimlere zulmedeceksin, senin çocukların da bir zulme uğrayacaklar senin yüzünden gibi geçmişten geleceğe bir ışık tutuyor, bir ayna tutuyor aslında. Burada bunu bir algılamak lazım. İkincisi, Cenab-ı Hak hiç kimseye zulmetmez. Dünya Allah'ın dünyası. Toprak Allah'ın toprağı. Buradaki ganimetler ve zenginlikler hepsi Allah. Ahmet'e veriyorsa Ali'ye de verir. Ayşe'ye veriyorsa Hatice'ye de verir. Yani onun benden bir üstünlüğü yok. Ya da benim ondan bir üstünlüğüm yok. Adil bir şekilde yeryüzündeki, kainattaki bütün hazineler Allah'ındır ve kullarına taksimatta herkes de hak ettiğine kavuşur. Bu hak ediş neyle oluyor? Bunu algılamak lazım. Burada iki tane şey arasında bizim öğrendiğimiz kadar, Allah'ın lütfettiği kadar bazı hikmetler vardır. İstidraçla hikmet. Önce hikmeti anlatalım, sonra da istidraçı anlatalım. Şimdi 7 kuşak soya biz bağlıyız biliyorsunuz. Dedelerimiz, ninelerimiz geçmişte nice tarlalar ektiler, nice mahsuller ektiler, hayvanlar yetiştirdiler, onları ürettiler. Senede bir koyun kaç defa kuzuluyor? 4 ayda 5 ayda bir kuzulamıyor mu? Bazen çift kuzuluyor değil mi? Senin 1000 tane koyunun varsa bu koyunlarının kuzuladığını bir düşün. 1000 tane de yavru kuzuluyor. Sen bu kuzuladığı yavruların hepsi benim olsun diyorsun. Oradan fakirin hakkını ne yapmıyorsun? Ayırmıyorsun. Tarlalarını ekiyorsun. Mahsullerini ekiyorsun. Hepsi benim olsun diyorsun. Ama sen bu yaptığın harekette senden sonra gelecek 7 kuşağın hayatında fakirlik sıkıntısını onların önünde birer engel olarak koyduğunun farkında bile değilsin. Sen mahsulün zekatını vermediğinde ya da tarlanı ekerken senin tarlan 40 dakar, sen bunu 50 dakara çıkarttığında, tarlayı 10 dakar daha devlet arazisinden ya da komşu arazisinden sürdüğünde sen 300 sene senin torunların dahil bu 10 dakardan haram yemesine sebep oluyorsun. Dolayısıyla dünyaya gelen evlatların her birinin haramzadeye dönüşmesine, kul hakkıyla dünyaya gelmesine sebebiyet veriyorsun. Burada komşu hakkı, kul hakkı, fakir hakkı, borçlunun ahı, onun hakkı sırtında dünyaya gelen evlatlar olduğu için fakirleşmesi gayet normal oluyor. Gayet doğal oluyor. Yani sırtımızda Mahsul zekatı, hayvan zekatı, para zekatı, altın zekatını çokça birikmesi ve bunu da evlatların sırtına ataların yüklemesi, onların dünyaya daha gelirken anne babanın o vermediği fakirin hakkı olan zekatları evlatlara yedirmesiyle mayalanıp dünyaya geliyor. Onların Adem oğullarının hem mallarından, o zekat vermediği mallardan, haram bulaştırdıkları mallardan hisse al şeytan, ortak ol şeytan. Adem oğlunun zürriyetlerinden, evlatlarından, torunlarından, çocuklarından, aşağıya inen zürriyetlerinden hisse al şeytan, ortak ol şeytan diyen İsra 64. ayetin muhatabı bizzat zekatı vermeyen senle beniz. O ayetin muhatabı faize bulaşan senle beniz. Zürriyetimize bu laneti indiren senle beniz. Dolayısıyla evlatların sırtında atalarından gelen dünyalık imtihan yükü, zekat, borçlu ahı, faiz, kul hakkı maddi anlamda bunların sırtında olması o çocukların fakirliğe düşmesine sebebiyet verebiliyor. Peki hocam, atalar çocuklarına zulmetti. Allah zulmetmedi. Biz bunu anladık. Anne babalar hakkı hak sahibine iade etmedi. Açgözlülük yaptı. Kendi cebine attı zekatı. Faizi aldı, cebine attı. Komşunun hakkını aldı, cebine attı. O cepten yiyenler de çocuklar olduğu için zürriyete indi bu şeytanın hissesi. Burayı anladık dediniz. Güzel. Peki zürriyete inen şeytan o çocuklara acı çektirdiği zaman, o çocukları yıllarca fakir bıraktığı zaman, yoksul bıraktığı zaman buradaki hikmet nedir? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste atasözümüzün açığa çıkış halidir. Bir. İkincisi, burada eğer ki o evlatlar ataları kendilerine manevi miras olarak ne kadar da yük yüklemiş olsa o evlatlar şöyle derse, bu bizim Rabbimizden bir imtihandır. Bize düşen vazife de ancak sabretmektir derse, bu yoksulluğa ve fakirliğe sabrederlerse o atalarından hisse alıp da onları isyana düşürmek isteyen, vücutlarda hazır bulunan şeytan mağlup olmuş olur. Eğer hikmete sabrederlerse. Ama sabretmezlerse burada ne olur? Burada o şeytanın ekmeğine yağ sürmüş olurlar. O da onları isyan ettirmiş olur. Neden herkes zengin ben fakirim diyerek Allah'a isyan etmiş olur. Dolayısıyla şeytanın atalardan aldığı hisseyle size vurduğu darbelerin Allah'tan geldiğine sizi inandırıp suçu Allah'a attırmasına kanmayacaksınız. Ne yapacağız? Bu benim atamın sırtıma yüklediği dünyalık imtihan yüküdür. Ben buna sabretmeliyim diyeceğiz. Ama bu ilme kavuşmayanlar daha önceden söylediğim gibi sırtındaki yükleri arttırarak devam eden bir kamyon gibi sürekli yük yüklüyor, devam ediyor. Bu ilme kavuşanlar geçmişin yükünü sürekli boşaltarak devam eden ve sırtı seneler sonra bomboş kalan bir insan haline geliyor bu ilme kavuşanlar. Bizler elhamdülillah ki bu ilme kavuştuysak ve hala bu videoları dinliyorsak bizim soyumuzdan gelen yükü atma ihtimalimiz çok yüksek ve o beklediğimiz başarıya belki yüzyıllar geçse kavuşamayacağız ama bu ilimle birkaç senede kavuşabiliyoruz.
Rabbim nasip ediyor. Elhamdülillah. Arkadaşlar, Mevla ne maddi anlamda, ne manevi anlamda, ne zahiri anlamda kullarına zulmetmez. Eğer ki zulmedecek olsaydı Musa Aleyhisselam zamanındaki yaşanmış olayı Efendimiz üzerinden örnek vermezdi. Bir karıyla koca önce kendilerine zenginlik geldi, sonra fakirlik geldi, değil mi? Zenginlik geldiği zaman ne yaptılar? Yediğinden yedirdiler, içtiğinden içirdiler, giydiğinden giydirdiler. Fakirlik zamanı geldi, süre doldu, fakirleşmediler. Mevla buyurdu ki onlara eğer çok uzun bir ömür verseydim onlar asla fakirleşmeyeceklerdi. Çünkü onlar yediğinden yedirdiler, giydiğinden giydirdiler. Çünkü onlar yediğinden yedirdiler, giydiğinden giydirdiler. Burada bir kişi ne kadar başarılı olursa olsun bir mümin, soydan bir hak edişi varsa Allah'tan izin olduğu için vücuttakinde onun o 3 milyonunu, 4 milyonunu bir şekilde telef ediyor. Evladıyla gelip telef ediyor. Kardeşiyle gelip telef ediyor. Arkadaşı olarak gelip diyor ki bana bir kefil ol. Sen beni yıllardır tanıyorsun. Ben senin dostunum. Ben sana yanlış yapar mıyım ya? Sen bana yeter ki kefil ol. Diyor ve kefilliği verdiriyor sana. Ödemiyor bu sefer. Ödetmiyor. Bu sefer o 2 milyonu sen ödüyorsun. İflas ettiriyor. Kardeşin olarak geliyor. İflas ettiriyor. Hastalık olarak geliyor. İflas ettiriyor. Şap olarak geliyor. Hayvanların ölüyor. Yanlış yatırım yapıyorsun. Değeri düşüyor. Bir şekilde o fakirin ahını senin üzerinden alır. Bir şekilde o fakirin ahını senin üzerinden alır. Peki hocam ben kefaret yapsam, detaylı bir şekilde tespit yaptırsam, soyumdan gelen yükleri tespit ettirsem, yol haritamı alsam, ilerler miyim? Ben danışmanlık alıp da ne başarılı sonuçlar alanlar gördüm. Bir çocuğun bir sınava girmesi, hatta bir müdürün bir sınava girmesi ve o sınavda birincilik almasıyla soluğu burada almıştı. Sadece bir niyet yaptı, dedik bir deneyeyim. Bu adamın dediği doğruysa niyeti de doğrudur. Niyeti doğru olanın ameli de doğru olur. Soluğu burada aldı. Yani kefaret yolu müthiş bir yoldur. Cenab-ı Hakk'ın bize zulmetmediğini, atalarımızın zulmettiğini anlayıp peygamber ahlakıyla ben nefsime zulmettim, hatamı telafi etmeye hazırım, atalarımın hatasını telafi etmeye hazırım deyip azmedip adım attığımızda ne oluyor? Aynen şöyle oluyor arkadaşlar. Senin görmediğin, senin önünde bir başarı yolu var, bir de başarısızlık yolu var. Bu başarılı yol da senin yolun, başarısızlık yolu da senin yolun. Yapıp yapmamaktaki tercih de senin ya. Şimdi senin başarısızlık yolunun üzerindeki engellere bir bakalım. Fakirin hakkı iade edilmemiş, zekat verilmemiş. Bu adam sadece aylık 23.000 TL asgari ücretle geçinip kendi yağında kavrulacak. Bir adım dahi atamayacak, ilerleyemeyecek. Birinci engel, duvar. Toslayıp geri gelirsin. Bu. İkinci engel, borçlunun borcu ödenmemiş, onun ahı alınmış, benim paramı ödemediniz, sizin paranızı da alsın alsın ödemesinler demiş mesela. Hemen bir faiz kanalı açarlar sana, krediye bulaştırırlar. Ömrün boyunca faizle yaşarsın. İkinci duvar.
Önünde. Sen bu duvarları önünden kaldırmayı öğrenirsin burada danışmanlık aldığın zaman. Yoksa bu duvarların arkası gelmeyecek. Çünkü kırmızı listeye alınacaksın. Kredi de verilmeyecek sana. Bir ömürde borçla yaşayacaksın. Zekatçı seni her taraftan kilitleyecek. Bu sefer sen ya biz yeni evlendik, çeyizimizi yeni aldık, eşyamızı yeni kurduk, bir evin içine girdik. Bu hayatta bir değerimiz vardı, hiçbir borcumuz yoktu. Şimdi ben krediye girdim, benim aylık 50 bin lira borcum var. Benim hanımın gözündeki değerim sıfıra indi. Babama gidiyorum, babam yüzünü dönüyor. Anneme gidiyorum, annem öbür tarafa dönüyor. Hanıma gidiyorum, hanım çocuklar bana yüz vermiyor. Benim maaşım zaten borca yetmiyor. Sen fark ettin mi? Senin değerin de aşağıya indi. Dünyada yaşamanın anlamı kalmayacak derecede küçüldün sen. Mevla'nın gözünde nasıl küçüldün? İnsanların gözünde nasıl küçüldün? Seni bu hale getir. Dolayısıyla yapman gereken şey şu. Biz eğer ki uyanırsak, ayağa kalkarsak, hatalarımızı görmeye başlarsak, soyumuzdaki yükleri görmeye başlarsak, bunları telafi etmeye başlarsak, burada rızkın ve bereketin nasıl geldiğini anlayamıyorsun. Sana 30 bin, 40 bin TL yetmez iken Allah o 30 bin TL'ye öyle bir bereket veriyor, 2 ay harcayıp bitiremiyorsun. Kendisi bereketlen. Ya da birkaç tane iş kanalı açıyor sana, hiç ummadığın yerden rızık gelmeye başlıyor. Senin dükkanın var, her gün 4 müşteri giriyor, 5 müşteri giriyor. Yeryüzünde milyonlarca Allah'ın kulu var. Gönderemez mi sen dükkanını? Gönderir. Kefaret yoluna bir başlıyorsun, 4 kişi geleceğine geliyor 20 kişi. Hocam diyor ben böyle bir ciro görmedim. Ben 4 ayda yaptığım ciroyu bir haftada yapmaya başladım. Bu nasıl iş? Diyorum ki bak o engeli kaldırmayı öğrendin sen. Önündeki engeli kaldırmayı öğrenmek en büyük sanattır. Sebep sonuç ilişkisi. Tabi burada kişilerin hayatlarında, hayat sahnelerinde danışmanlık yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Dinliyoruz. Ne kadar telef olmuş? Şu kadarlık bir telef olmuş. Bu telefçinin gücünün kuvveti ne kadardır? Şu kadardır. O oranda bizim hesaplıyoruz. Şu kadarlık bir gücü var ki engel koymuş sana. Sana bir hedef koyuyoruz. Diyor ki şuraya ulaşmaya çalış. Buraya ulaşmaya çalış. Başarı üzerine adadığın nezirlerin var. Ya da soyunun nezirleri var. Bu hep başarının önünü kilitler. Gel bu nezirleri kaldır. Adam bir kaldırıyor. Tak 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 ihaleleri de açılmaya başlıyor. Yani 20 sene geçse açılmaz ha. Çünkü Allah'tan izinli kapatmış. Adam geliyor, tam ihaleyi alacak, tak ucundan dönüyor. Tam ihaleyi alacak, tak ucundan dönüyor. Tam parasını alacak, bir ay erteleniyor. Neden yaptım, neden oldu bu? Sen düşünür durursun. 20 sene düşün. Ama bir günde Mevla çözdürebilir sana onu. Yeter ki sebep sonuç ilişkisini algılayabil, hikmeti algılayabil. Bu hikmettir. Üstümüzdeki belalar olabiliyor. Nasıl kaldıracağımızı da elhamdülillah biliyoruz. Buraya kadar tamam. Burada ben bunu anlatırken şeytan bazı kişilerin içinden şöyle diyecek. Madem öyle bu faize bulaşanlar, bu krediye bulaşanlar ya da diyelim ki borsa oynayanlar, banka sahipleri, bunlar niye hiç telef gelmiyor bunlara? Niye bu çocuklar hastalanmıyor? Niye kendileri hastalanmıyor? Diye gelecek. Arkadaşlar istidraç bu noktada devreye giriyor. Bir kişinin sevgili tarafından sevilmesi kendisine dert gelmesiyle ölçülüyor. Dert geliyor ki rahmet var. Onu seviyor. Dert gelmiyorsa artık ondan ümit kesilmiştir. Artık ondan ümit kesilmiştir.
Koyun kesilmeye giderken önüne ne atılır? Yeşillik atılır. Ama kesim yerine gittiği zaman o baltayla karşılaşır. O yüzden istidraç azgınlığını arttırmak için ümit kesilmiş kişilere sunulan dünyalık otlar. O onu iyi zanneder ama akıbeti hüsrandır. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Tövbe ve kefaret yolunda sebat edeceğiz. Bu yoldan ayrılmayacağız inşallah. Selamun Aleyküm.